Karaca hanımefendi aramızdadır. Hoş geldiniz başkanım, sefa getirdiniz. Bak abi ona.
Biraz yüksel sesi.
Menderes Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Kayalar Beyefendi de aramızdadır. Hoş geldiniz başkanım. Erdal abi. Erdal Bey.
Evet, geniş çalışalım şöyle. Gelin hep beraber. Geri gelelim arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Hepsi var şurada. Köşede.
Ben geçeyim artık.
Evet. Öncelikle herkese merhaba. Evet, aramızda e, Genel Başkan Yardımcımız, Denizli Milletvekilimiz Sayın Gülizar Biçer var. E, Denizli'den Babadağ Belediye Başkanımız, Serinhisar Belediye Başkanımız, Dazkırı Belediye Başkanımız ve Menderes Belediye Başkanımız aramızda. E, ilçe başkanımız burada, meclis üyelerimiz burada. Ben öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. E, açılışlar beni hep heyecanlandırır. Neden? Çünkü her iş yeri iş, aş ve ekmek demektir. Özellikle bu zor dönemde, e, ekonominin bu kadar kötü olduğu bir dönemde bir iş yerini açmak beni hep gururlandırmıştır, heyecanlandırmıştır. E, sizler istihdama katkı koyuyorsunuz ve küçük esnaf özellikle bu dönem bizim için e, bu ülkenin ana damarlarından biri. Sizler yaşamalısınız. Sizlere elimizden geldiği kadar belediye olarak hep esnafın yanında olmuşuzdur, esnafa destek vermişizdir. Bundan sonra da esnafın yaşayabilmesi için, esnafın ayakta kalabilmesi için biz yerel yönetimler olarak sizlerin hep yanında olacağız. E, Balçova'ya hayırlı uğurlu olsun diyorum. Size de hayırlı uğurlu olsun. Balçova'ya çok yakıştı. E, ben Genel Başkan Yardımcıma da söz vermek istiyorum. Birkaç cümleleri kendisi edecektir. Tekrar hepinize hayırlı ve uğurlu olsun.
Sayın ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, çok değerli Gemi ailesi. Bugün Denizli'nin Serinhisar ilçesinde tarlalarda alın teriyle toplanan, daha sonra günlerce emekle kavrulan kuru yemişlerin Balçova'da satışı, pazarlanması ve İzmirlilerin hizmetine sunulması için Hale kızımızın iş yerinin açılışı için burada bulunuyoruz. Ben öncelikle değerli belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi pandemi döneminde ekonomik buhranın bu kadar vatandaşlarımızın gerçekten iliklerine kadar işlediği bir süreçte bir iş yeri açarak ülke ekonomisine ve emeğe katkı vermek üzere bu cesareti gösteren Hale Gemi'ye ve ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Kendilerini bu e, gerçekten e, nedir cesaretli davranışlarından dolayı da kutluyorum. Ama Hale'yi e, buraya çok yabancı değil. Çok uzun yıllardır eğitim hayatını da burada tamamladı. E, aslında biraz da İzmir'in ve Balçova'nın evladı oldu. O yüzden hem ailesi hem bizler onun emin ellerde olduğunu ve burada bu iş yeriyle birlikte hem Balçova halkına hizmet ederken, İzmir halkına hizmet ederken aynı zamanda da o dostluk bağlarını da güçlendirmiş olacak. Ekonomimize güç verecek ve kendi ayakları üzerinde durabilen ve kendi mücadelesini her alanda olduğu gibi ekonomik alanda da dimdik ben varım diyebilen bir kadın olarak da ben kendisini ayrıca kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tabii ki. Efendim konuşmalarından ötürü iki başkanımıza da sonsuz teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere mekan sahibimiz Sayın Hale Gemi Hanımefendi'yi mikrofonu arz ediyorum. Kocaman alkışlar onlara gelsin diyoruz.
İsterseniz bir anons yapayım. Ee, başkanım isterseniz
Efendim kocaman alkışlar tekrar Hale Hanım'a gelirse seviniriz.
İl Başkanımız Deniz Yücel Bey aramızda, bir mikrofonu verelim kendisine.
Efendim konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu il başkanımıza uzatıyoruz.
Evet, değerli misafirler, e, Sayın Başkanım, e, Sayın Genel Başkan Yardımcım, e, böyle güzel bir e, açılışta bulunmaktan dolayı çok mutluyum. E, İl Başkanlığındaki programımızdan dolayı ve trafikten dolayı geç kaldım. E, ben Hale Hanım'a hayırlı uğurlu olsun diyorum.
E, Balçova'ya hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, böyle zor bir ekonomik koşullarda, ekonomik bir ortamda e, bir iş yeri açmak hem bir cesaret örneği e, hem de e, istihdam yaratarak aynı zamanda yaşadığınız ilçeye, kente bir katkı sağlıyorsunuz. E, başarılar diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yanımızda olan, bizi yalnız bırakmayan bütün belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcımız ve yakınlarımız, hepinize çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok sağ olun.
Evet, makas kesiyor mu? Makas kesiyor mu makas?
Gitmiyor. Gitmiyormuş. Anladık yapıyorsun. Efendim hazır mıyız? Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah utandırmasın diyoruz. Bugünden itibaren Hale Kuruyemiş kapılarını açtı. Her yerden herkesi, tüm Balçovalı hemşehrilerimizi saygıyla davet ediyoruz. Efendim hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Allah utandırmasın diyoruz. Tüm misafirlerimizi içeriye davet ediyorum. Lütfen maskelerimizi takalım.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Bunlar da herhalde şeyden değil mi?
Aynı, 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 aynı kooperatif.
Çanakkale'ye kadar gönderiyorlar.
Çanakkale Kooperatif bayağı aktif. Yani Metin Hanım burada, buradaki halkın basları istiyor, onları veriyoruz. Veriyoruz onları.
Başkanım işini biliyor.
Ya üretim olsun, istihdam olsun. Amacımız o. Ben bir şey istemiyorum.
Kuvvetli kahramanlar, Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Hatice Çavuş'a, Asker Sahibi'ye,
Muhtarları gönderiyor.
Bin selam olsun.
Canlıyım ben de.
Öyle mi?
Çanakkale'de, Çokbayır'ında,
Benim başım geldi.
Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da,
Ali Başkanım.
Selam
Muhtar Başkanım.
Hadi almıyor başkanım böyle.
Başkanım. Başkanım. Öyle alalım.
Öyle oldu.